Gaziantep Araban Kör Hacıobası e, köyü. Burada yirmi beş H P on sekiz buçuk K W bir dalgıcımızı bugün devreye aldık. Yaklaşık burada e, yüz adet e, Solar Türk marka iki yüz yetmiş beş watt polikristal panellerimiz. Suyumuz bu, bu saatte. E, yatırımcımız Mehmet Emin Mercan Dağ abimiz. Mehmet abi hayırlı uğurlu olsun abi.
Sağ ol, Allah razı olsun kardeşimden.
Sistem görüyorsun.
Ellerine sağlık, ellerin dert görmesin Abuzar Ustam. Sen dünyayı sularsın, dünyayı.
Abi teşekkür ederim. Bak arkadaşlar görüyorsunuz burada herkes mutlu.
He.
Arazi mutlu. Borular mutlu. Kuyumuz mutlu. Sahibi Mehmet e, Emin Mercan Dağ abimiz mutlu.
Mercan da.
Bak ne güzel suya yol veriyor arkadaşlar.
Aynen. He.
Memnun musunuz Emin abi?
Abi çok memnunum. Hele senden daha çok memnunum. Ha, niye ki işin sahibisin, işini gününde bitirdin. Ha, bizi mağdur etmedin. O yönden çok memnunum Abuzar Usta. Ellerine sağlık. Ha, sevdim seni kardeş ya.
Teşekkür ettim abi. O sizin iyiliğiniz.
Sevdim seni.
Anlatmaya gerek yok. Siz görüyorsunuz zaten şeyli olmuş, böyle olmuş. İçinden geldiği gibi konuştun Emin abi. Allah razı olsun.
Aynen aynen kardeş aynen.
Teşekkür ediyorum. Tekrar hayırlı uğurlu olsun.
Sağ ol, Allah razı olsun.
Allah bol mahsuller kazanmayı Rabbimden
Ellerine sağlık kardeşimin. Ellerine sağlık.
teşekkür ederim abi. Hayırlı olsun. Sağ ol.
Evet, sağ ol kardeşim.
Allah bol mahsuller kazanmayı nasip etsin.
Başka diyeceğim var mı? Abuzar Usta.
Eyvallah.
He.